Bugün yine Van Büyükşehir Belediye Başkanı ve Van Valisi Sayın Mehmet Emin Bilmez, Büyükşehir Belediyesi'nin ve VASKİ'nin 2021 yılı değerlendirme toplantısını düzenledi. Basın mensuplarıyla bir araya geldi. Kentte özel bir otelde düzenlenen toplantıda Van Valisi Sayın Bilmez'in katılması da toplantıya bir hayli farklı bir boyut kazandırdı. Toplantı Genel Sekreter Yardımcısı Ali Özvan'ın sunumuyla devam etti. Özvan yapılan projeler hakkında bilgiler verdi.
Van Büyükşehir Belediyesi ile Su ve Kanalizasyon Dairesi Genel Müdürlüğü 2021 yılı değerlendirme toplantısı düzenledi. Kentteki bir otelde düzenlenen toplantıya Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez de katıldı.
Bugün inşallah 2021 yılının Van Büyükşehir Belediyesi'nin hem faaliyetleri, devam eden işleri, planlamaya çalıştığı işleriyle ilgili bir bilgilendirme toplantısı yapacağız. 2021 yılı Van özelinde söylüyorum. 21 yılı 20'ye göre daha iyi. 20 yılı bizim için biraz böyle hüzün yılı gibi oldu. Birçok afeti, acı olayı 21'de 20'de yaşadık. 21 ona göre daha iyi gitti ama 21'de bizim coğrafya ve iklim açısından oldukça kurak geçti. 22'ye yağışlarla başladı. Kar yağışı biraz bizim için hem çalışmamızı zorlaştırıyor hem vatandaşın hayatını zorlaştırıyor. Ama bölgemizin su ihtiyacı açısından umut verici bulduk, güzel bulduk. Hayatı zorlaştırsa da temennimiz acılara.
Toplantı Genel Sekreter Yardımcısı Ali Özvan sunumuyla devam etti.
Van'da 5 yoldan Ağız Diş Sağlığı Merkezi'nden Akköprü'ye inen 500 metrelik bir yol çalışmamız oldu. Yaptığımız yolların kilometre bazında baktığınızda en kısasıydı. Ama etki açısından en büyüklerinden biriydi. Çünkü 5 yolda tıkanan trafiğin rahatlaması anlamında bu yol çalışması çok önemliydi. Uzun yıllar önce projesi yapılmış fakat hayata geçmeyen bir projeydi. Geçtiğimiz yıl içerisinde bu projeyi de tamamlayarak Van'da sıkışan en büyük problemlerimizden biri olan trafiğe de bir nebze bir dokunuşla rahatlama sağladık. Yine merkez caddelerde asfalt ve kaldırım yenileme projeleri, Plan yönetim sistemi ve merkezi coğrafi bilgi sistemleri projeleri de şu anda belediyede uygulanıyor. Yine çok geç kalmış projeler. Akıllı kentlerle ilgili seminerlere, sempozyumlara katıldığımızda gerçekten belediyenin bu konuda çok geride olduğunu fark ettik. Bu anlamda çalışmalarımızı başlattık. Kent bilgi sistemlerimizi oturtmaya başlıyoruz. Şu anda belediyemizin sayfasına girdiğinizde imarla ilgili bütün verilere anında ulaşabileceğiniz, bunun da ilerleyen yıllar içerisinde farklı fonksiyonlarını da ekleyerek geliştirecek bir şekilde bu proje sistemini de devam ettiriyoruz.
Özvan yapılan projeler hakkında bilgiler verdi.
Beton sulama kanalları konusunda da birçok ilçemizde, Gürpınar'da olsun, Başkale'de olsun kanallar yapıyoruz. 2020 yılındaki rekorumuz bugüne kadar Van'da yapılmış en büyük beton sulama kanalı 15 kilometreyle Gürpınar Kuş Dağı'ndaydı. 50 yıldır susuz olan arazilere suyu kavuşturmuştuk. Bu yıl o rekorumuzu egale ettik. Bölgede yapılan en uzun kanal olan 21 kilometrelik kanalla Başkale ilçesinde Güroluk, Öğrencik, Aşalan, Azıklı mahallelerine 21 kilometre beton kanal inşa ederek suyumuzu taşıyarak 6 mahalleye can suyu verdik bu yıl. Bunun dışında Gevaş'ta Uysal mahallesinde yine beton sulama kanalı yaptık. Karşıyaka, Gevaş Karşıyaka'da beton sulama kanalı yaptık. Tuşba'da Yeşilsu Dilimli mahallelerinde sulama kanalı yaptık. Saray ilçesinde bir sulama göletimiz var. Başkale ilçesinde Büklümdere'de sulama tesisimiz tamamlandı. Muradiye Ünseli'de sulama tesisimiz tamamlandı. Gürpınar Akbulak'ta yine sulama tesisimiz tamamlandı.
Evet, 2021 yılı belediyelerin genel aslında çalışmalarını çok ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Kamuoyunda belediyelerin çalışmaları ne kadar ses getiriyor, ne kadar yankı uyandırdı, bunlar çok önemli bir şey. Yani belediyelerin varlık sebebi kamuoyunda etkinliklerini kamuoyuna aktarabilmeleridir. Belediyeler yapmış olduğu çalışmaları anlatabiliyorlar mı meselesi çokça konuşulmalıdır sevgili izleyiciler. Van'da bütün belediyeler için söylüyorum. Van'da ben yeterince belediyelerin kendi çalışmalarını halka, kamuoyuna anlattıklarına inanmıyorum. Bunu çok net söylüyorum. Belediye yetkilileri bizi dinliyorsa, ben altını çizerek söylüyorum, bunu saatlerce anlatabilirim kendilerine. Belediyelerin yani kamuoyunda, halk tarafında işte örnek veriyorum, Gürpınar Belediyesi şunu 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 yaptı. Halka bu çok anlatılamıyor. Yani Büyük çoğunluğu anlatılamıyor dersem daha doğru söylemiş olurum. Diğer belediyeler, Edremit Belediyesi, Tuşba Belediyesi, İpekyolu Belediyesi, mesela belediyelerin Van tarihinde herkesin en çok eleştirdiği 3-5 konu vardı. Mesela bunlar konuşulmuyor. Neydi 3-5 konu? Bir, Van Gölü kirleniyor. Bak şu anda Van Gölü hala kirleniyordu ama Van Gölü'nün şu anda işte tesisler yapıldı. Arıtma tesisleri 40 yıldır Van'ın tartıştığı mesele kamuoyunda çok fazla etki oluşturmadı. Niçin? Bunu sorgulamak lazım. Yani belediyeler arıtma tesisini irmek irmek her yere dokumalılar. Arıtma tesisi 40 yıldır Van'da Van Gölü kirleniyor diye hepimiz eleştirdik, isyan ettik, Van Gölü yok oluyor, bitiyor dedik. Arıtma tesisiyle Van Gölü havzasının da aslında kurtuluşuna neden olacak büyük bir çalışma arıtma tesisi. İşte önümüzdeki yıl için yetkililer arıtma tesisinin rentable çalışacağını söylüyor, çok verimli çalışacağını söylüyor. Şu anda bölüm bölüm hizmet verilmeye başlandı. O elektrik tüketimi vesaire, onun olayın teknik boyutu bir hayli farklı ve fazla. Dolayısıyla anlatılmadı. Çok belli bir kesime anlatıldı. Aynı durumu 40 yıldır konuşulan bir şey sümen altı edilmesin istiyorum. Yazık oluyor. Büyük bir hizmet, müthiş bir yatırım. Bunun çalışılması lazım. Ve Van'da herkesin en çok şikayet ettiği yeşil alanımız yok, parkımız yok, bahçemiz yok. Van'da inanılmaz parklar, bahçeler yapıldı. Onlarca yapıldı. Her mahallede şu anda park neredeyse parklar var. Çocuk parkları yapıldı. Her mahalleye yapılan çocuk parkları ile ilgili bazı yerler kırılsa, yıkılsa, tahrip edilse de belediyeler yenisini koyarak o duyarsız, o sorumsuz, kendini bilmez insanların yerine yine güzel hizmet getirmeye gayret etti. Bütün belediyeler maalesef bu sıkıntıyı yaşadı. Şimdi park bahçeler doğru anlatılamadı kamuoyuna. Mesela yollar açılıyor. Sevgili seyirciler, Van'da Van tarihi boyunca görülmemiş yollar açılıyor. Özellikle Van Gölü sahil yolu dediğimiz Fidanlık'tan tam Molla Kasım'a kadar inanılmaz bir çalışma var. Bu kamuoyunda çok etki oluşturmadı. Neden? Bunu belediyelerin sorması, sorgulaması gerekiyor. Ya da öz eleştiri yapması lazım. Sadece belli bir kesime anlatılmaması lazım. Ben belediyelerin yerinde olsam daha farklı bir tanıtım formatı geliştiririm. Aklımda çok şey var. İsterlerse konuşuruz. Demek istediğim şu, Belediyeler yapmış olduğu hizmetleri gerekli bir şekilde kamuoyuyla bütünleştiremiyor. Belediyelere duyurulur. Daha çok şey var. Anlatılamayan, yapılamayan, yapılıp da anlatılamayan meseleleri bunları konuşmak lazım. Dolayısıyla projeler vardı. Devlette devamlılık esastır ilkesini biliyoruz. Ama Van'da bu çok fazla tutmuyor. Yani daha önceki yönetimler birçok proje vardı. Gelen yönetimler eski yönetimlerin projelerini devam ettirdi mi ettirmedi mi tartışması hala yaşanıyor. Dolayısıyla sevgili izleyiciler, yani belediyeler çok ayrı ayrı mercek altına alınarak Van'da bir belediyecilik tartışması oluşturmak lazım. Belediyeler ne yapıyor, neler yapamıyor, yaptıkları anlatılabiliyor mu, halka dokunabiliyorlar mı? Çünkü belediyeler halk için var. Sokağa, halka, o çocuğa, selpak satıcılara, boyacıya kadar dokunamıyorsa belediyeler kendilerini sorgulamalıdırlar.